Sürdürülebilirlik aslında bu dünyanın, yeni dünya düzeninin çok ama çok önemli bir parçası. Şimdi burayı doğru anlayabilmek için öncelikle şu anda mevcutta ne olduğunu anlamak ve daha sonrasında da geleceğe yönelik aslında hayatın ve iş dünyasının nereye gittiğine bakıyor olmak çok önemli. Benim gözlemlediğim yeni neslin sürdürülebilirlik konusunda daha hassasiyetinin arttığı. Gerçi verilerde de var bu, yani sadece benim gözlemime dayanan bir şey değil. Bununla birlikte hala çok hızlı tüketimin bir nesnesi olarak bir anlamda ondan etkilenmiş ve onu gerçekten sadece tüketme mantığıyla düşünmeden hareket etmeye geçen bir grup da var. Bir grup insan da var. Bu işi zorluyor. Neden? Aslında bir kısır döngüye giriyorsun. Yani genç nesil buna daha çok meraklı ama genç neslinin içinde de bugün gerçekten farklı farklı mecralardan kendilerine gelen uyaranlarla birlikte çok da istedikleri yönde adım atmalarını kolaylaştıracak bir hal ortaya çıkmıyor. Çünkü tüm bu süreçler aslında bilinçaltı süreçlere etki ediyor. Her ne kadar sürdürülebilirlik konularını gündeme getirmek istese de insanlar, bu konuyu almak isteyenler, bir taraftan da dediğim gibi farklı mecraların etkisi söz konusu. Direkt bilinçaltının etkisi söz konusu. Sürekli tekrarlı konularla. Evet, gündeme daha çok gelmesi gereken bir konu. Özellikle de bazı insanların ve bazı girişimcilerin maalesef hiç gündeminde olmayan bir konu. Yani biz paramızı kazanırız, işimize bakarız noktası var. Ama mesele ondan çok daha büyük. Bu bir sorumluluk meselesi. Yaptığımız işi sorumlulukla birlikte ve bize düşen noktasında, yani ben bunu yaparım, paramı alırım demek hepimizin ortak olarak çok ahlaki bulmadığı bir nokta diye düşünüyorum. Yani mesele sadece para kazanmak değildir. Zaten piyasanın içerisinde meseleye sadece öyle bakanlar bir şekilde çok yıpranıyorlar ya da piyasada öyle değer görüyorlar. Bunun yani para kazanmanın ötesinde büyük ideallerin olması, topluma ve insanın gerçekten toplumun farklı farklı kesimlerine verebileceği daha büyük faydaların olduğunu fark ediyor olması aslında sürdürülebilirliği çok etkileyen konulardan bir tanesi. Çünkü kendinizden daha büyük bir amaca hizmet ediyor olmak ve onun siz ve sizin markanızın dışında da devam ediyor olması ve dış dünyaya, siz ve markanın dışındaki dünyaya etki ediyor olması çok kıymetli. Maalesef şu anda bunun altını çizen çok fazla marka yok. Özellikle de yeni girişimcilerde bunu daha etkili görüyoruz. Fakat etkinin sürdürülebilir olmasını da sağlamak önemli. Yani sürdürülebilirlik için adım atılıyor. Fakat bakıyorsunuz sürdürülebilir bir markalaşma, sürdürülebilir bir girişimcilik maalesef ortaya çıkmayabiliyor. Burada biraz dengeyi de iyi oturtmak lazım. Elbette bir girişimdeki en önemli mesele o işin kâr ediyor olması ve para getiriyor olması. Bununla birlikte bu denge, yani alınanın veriliyor olması ve verilme şeklinin sürdürülebilir bir şekilde devam ediyor olması ve bunun dış dünyaya yansıması çok ince hesaplanacak konular. Ben özellikle bazı kesimlerin bu konuda hala daha farkındalığının olmadığını, bilincinin olmadığını gördükçe çok üzülüyorum. Hala daha çocuk işçi çalıştırma konusunda hassasiyetler yoksa, hala daha iş dünyasında kadınların erkeklerle birlikte hak ettikleri maaşları alma konuları yoksa, kadınların daha var olabilme konuları yoksa, dünyaya ürettiğimiz şeylerin olabildiğince daha doğal, insanı ve bütün bitkileri, hayvanları, bütün tabiatı koruyabilecek noktada ince düşünülmüş prosesleri yoksa, süreçleri yoksa aslında bu bir anlamda birazcık insanın kendini kandırması ve bugün için yaşaması. Yani bugünü kurtaralım, ondan sonrası ne olur diye bakıyor olması. Yine de benim umudum gençlerde, gençlerin daha farkındalıkla bu işi alıp götürebileceğinde ve yeni markaların da çıkarken aslında öncelikle bu konuları bir kendileriyle gurur duyarak ortaya çıkartabilecekleri bir nokta ve bir konu olduğunu düşünüyorum. Umarım hakkıyla yerine getirilebilir.